Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. 20 Temmuz 2024. İsmail İsmail böyle 23 yaşında maşallah. Arkadaşlar hep maşallah deyin istersen güzelliği de bir görsünler maskeyi at şöyle.
Açayım İrfan amca.
Yani böyle hep maşallah diyelim ki e, o şey olsun. Böyle hakikaten genç yaşta buna te- e, tebrik ederim.
Yani genç yaşta
Bu İsmail e, genç kardeşimizin şahsında bütün arıcılara buradan Eskişehir'den selamlar.
Sağ ol İrfan amca.
Eskişehir'in burası evet.
Oklubalı köyü.
Evet İsmail e, bizden geldin. Allah e, şimdi iki, üç tane ara aldın.
Aynen bayramda aldım İrfan amca ben.
Benim bayramda işte he, geldin öyle.
Aynen. Ramazan bayramında.
3 arı almıştı.
Zaten ikisini bala gönderdi. İsmail birini damızlık olarak kullanmış. Bir kendisiyle birlikte dört tane öğretmiş.
Aynen.
İnşallah baldan sonra bunlardan da şimdi zaten gene ikişer tane ikişer tane öyle aldınız.
Aynen bunlardan bölümü alacağım ben şimdi.
4 4 6 8 10 tane veyahut da daha da fazla yapabilirsin.
Aynen.
Bir yıl içerisinde yani inşallah daha kuvvetli
Sene seneye daha kuvvetli gireceğiz inşallah.
Nasıl İsmail bu arılar yani sen arıcılık geçmişi nasıldı veyahut da
görecek. Ben sözü İsmail'e bıraktım.
Şimdi
sen nereden girdin bu arıcılığa bu, maşallah genç yaşta.
ben ilk şimdi abi dağdan bir arı tuttum.
Heh.
Heveslendim. Şuraya koydum. Karşıdaydı onun yeri. İlk tecrübesi olduğum için kimseye sormadım. Ben kendim yetiştirdim.
Evet.
Hani bakım yapamamışız. Kış çıkartamadı arı. Heves petek
Olabilir.
Evet.
gövdelerine girmiş. Sonra ben video izledim işte böyle. Bir şey vardı, cins vardı. Biriyle tanıştım işte Antalya'dan. Ondan alacaktım. Sonradan ben senin videonu gördüm. Hani birini ayırdığında böyle çekiyorsun, sırlı çıkıyordu.
Evet.
Baktım hani görüntüsü çok hoş şeyin balın. Dedim bir arayayım. Ben o gün gördüğüm gibi seni aradım. Dedim İrfan amca böyle böyle ben arı almak istiyorum dedim. Hatta bir kovan dedim. Sen bana dedin ki iki al dedin. Hani eş olsun dedin.
Evet.
Sonra ben videoları izledikçe izledikçe eski ben dedim bunu 3 yapayım dedim.
Çünkü ha, evet bu bundan dolayı. En azından buradan
Aynen.
Ve şimdi mesela bir sürü arı üretilmiş ve e, iki tane de bala gitmiş.
başlamış olduk. Arıcılığın temeli buradan.
Sen tam bir şey diyordun e, nasıl bu hani enişten de arıcıydı herhalde ondan bir şey yaptın sen.
Eniştem de arıcı evet.
Hani onda bir etkisi vardı.
Eniştem ben şimdi gidiyoruz enişteye.
Nasıl oldu?
Mesela ben hevesliydim o zaman da gösteriyordu bana. Çekiyordu eniştem hani yarım yamalak böyle ya üstü doldurmuş kemer atmış bırakmış.
Evet.
Ortası yavrulu. Hani hep öyle gördüm. Ben hiç böyle sırlı büyük çıta görmedim. Zaten yaşım genç ama hani gördüğüm kadarıyla hiç böyle böyle bir sırlı bu sene de olmadı diyordu.
Evet. Ne diyordu? Ya bu sene de <laughs> bu sene de olmadı.
Seneye olur inşallah.
Sene
Seneye de olmadı.
Bu sene de olmadı. Bu sene nasıl onun arıları?
Bu sene de
bu sene eniştem artık şey bıraktı.
Artık bıraktım.
Bıraktı.
<laughs> Bu sene de olmadı diye diye e, en son
evet.
Aynen.
Bakalım istersen şöyle bir zaten akşam da oldu.
bıraktırır zaten o. Bizimkiler nasıl olmuş?
Saat şu anda saat de almamışım ama saat 8.30'a e, doğru geliyor.
Hemen bir Evet.
Güçlü bir arı. Arının önünden şöyle bir biz geldiğimizi söyleyelim. Selamünaleyküm. Şöyle arkadaşlar bak burada şey yaptık. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
İsmail örtü bezi de koymuyor. Havalandırma olsun diyor.
Direkt.
Zaten böylelikle bile önüne çıkıyor. Şöyle bakalım. Bismillah.
Çok sıcakladı şimdi ben bunu artık dedim ki bir de örtü bezi alayım bakalım
Evet. Çok güzel.
Nasıl
nasıl olacak.
Çok güzel olur.
Eskişehir'de yani bu çevredeki arıcılar ne diyorlar?
Çünkü zaten daha üstünü beklemiyoruz biz bunun.
Abi valla şimdi bizim bir abi var. O yukarıda yapıyor.
Ee, yani herkes böyle şey değil. Bu sene nektar az. Ben internette izlediğim kadarıyla da herkes diyor bu sene nektar az olmadı diye ama ben çok şükür memnunum yani ilk sene olmasına rağmen.
İlk senen <laughs> arıcılıkta.
Yani maşallah şöyle bir bakalım arılarımıza selamünaleyküm dedik. Şöyle biz de geldik diyelim. İndirelim aşağıya biraz.
Ne alalım İrfan amca?
Onu alacağız. Havalandırma katı bu. Bunu koymuşuz. Bunu alalım. Buraya şöyle bir gerdirme yapayım.
Ben normalde bunu ana ızgara satmamıştım.
Evet.
Hı hı.
Sonradan İsmail abiyle görüştüm. Şeyleri aşağı alalım dedi.
Ha, o yönetim için as- atmakta fayda var.
Aynen.
Çıkan yavrulu yerlere hepsine bal basması için o. Hani az nektarın olduğu dönemde
Ya şimdi zaten bir haftada bir haftada çok değişti abi.
Abi burada
Yavrular çıktı. Ha, Ben bir hafta sonra baktım hani şaşırdım.
yerini
Yavruluydu normalde bir çıkardım. Yavrulu olan yerler bal doldurmuş.
yani çıtalara şurada bir boş bir şey var.
dolmuş değil mi? Çünkü halen bir şeyler geliyor demektir.
Birbirine bağlamamış. Bunu çekelim İsmail.
Şuralar normalde bağlı.
Şöyle örnek gösterelim. Maşallah. Arı sakin böyle bir bize buyurun der gibi. Böyle dur bakalım çekelim. İsmail'in bizim videoda gördüğü gibi maşallah. Bana da öyle geliyor tam.
Maşallah.
Yani bir de böyle bir yılda. Hakikaten böyle doldurmuş.
Ve sana e, burada olmaz diyorlardı değil mi İsmail?
Altını sırlamak üzere. Tamam mı?
Olmaz diyorlar abi. Yani ilk senede
Bunu bir he. Bunu bir şuraya ben bir yere alayım.
Şu anda belki senin arılara bakmaya gelen bile oluyordur
şuraya alalım İrfan amca arayı istersen.
Daha o tarafa koyalım bunu.
yani. İsmail ne yaptın sen diye.
Arkadaşlar şöyle bir gelelim şimdi bir bakalım. İyi ki de almışım diyorsun değil mi İsmail?
İyi ki İrfan amca ben de hiç böyle beklemiyordum.
Bunu böyle doldurmuş maşallah. Böyle şuraları hemen sırlayacak arkadaşlar bak.
Çık. Buralarda geçen hafta yavru var dediğin yerler
Evet burada
Evet
değil mi?
yavrular doldurdu.
çıktı sırlayacak arkadaşlar.
Bozdu yavruyu.
Şuradaki.
Doldurdu.
Heh.
Hemen zaten bunun özelliği o. Çıkan yavrunun yerine e, balı basar. Yeter ki nektar gelsin.
Şöyle abi de bizim yani nektar biten yerde şu an bizim burada devam ediyor nektar. Yani son bir haftada çok iyi nektar geldi.
Ha nektar devam ediyor doğru.
Ayçiçekler yeni açtı bizim burada.
Hı hı.
Yeni açtığı için
Sen buna beslemeyi nasıl yaptın? Hani yeni...
abi besleme ben ilk getirdim.
Hı hı.
Baktım arılar biraz aç gibi. Ben buna 3-4 kere şey verdim.
Ha biraz aç gibi oluyor bizim orada bayağı bir yoğun olduğundan.
Şerbet verdim 3-4 kere.
Evet.
Bir daha hiç ellemedim ben.
Erken almıştın değil mi?
En son çıtasına bakacağım.
Evet abi ben Ramazan bayramında aldım.
O
Ha bu da yani erken alabilmek için tabii e, erken sipariş vermek.
bak bu aynı öyle. Bunlar hep üçer kilo şey var bunlarda İsmail. Sona kadar gidebiliriz. Şöyle göstereyim ben. Arı bu taraftan çalışmış zaten.
Arı aşağı indirdim.
Şimdi bu tarafa doğru daha da dolar bunlar.
Bu İrfan abi bundan önde gidiyordu.
Heh.
Bu arı.
Evet.
Sonradan bu arı bunu geçti ama ne olduysa.
Bu mu geçti?
Tamam ona da bakarız.
Bu geçti bunu.
Bu taraftan geldiği belli.
Ay maşallah.
Böyle doldurmuş zaten.
Bak.
Şimdi bu taraftakiler de sırlı çıkacak muhtemelen.
Ben bir şey daha anlatayım İrfan amca şimdi.
Böyle do- Buyur ben sözü sende ben gösteriyorum sadece.
Ben bunlara bölme yaptım ya İsmail abi şimdi.
Evet.
Bunlardan ya şey verdim. Günlüklü çıta verdim onlara.
Onlara takviye yaptım bir de.
Takviye yaptım.
Tabii canım o takviyelerimiz de var öyle.
Ben dedim ki boş bırakayım dedim. Sonra baktım burada dalak örüyor. Dedim doldurayım ben buraya.
Olmaz. Boş bırakamam.
Ham petek vereyim.
Bu da aynen.
Bak mesela bu ham verdim İrfan abi istersen bunu göster.
Hep aynı. Ham.
Bunu ben çektim.
Ham verdin. Bunu
3
Ne
ortaya koymuşsun ama
güne 2-3 güne bunu kabarttı.
zamandı?
Full doldurdu abi bak.
bak.
Üç gün önce mi verdin sen bunu mesela?
Bunu 2-3 güne
Yok 2-3 güne kabarttı diyor böyle.
He.
kabarttı. Bir haftada bu hale geldi petek.
Bu hepsi sırlanacak bunların.
Yani ben bu bölme yaptığım yavrunun yerine bunu verdim.
Ne zaman bölme yaptın?
Abi ben bunu ayın 22'sinde yaptım. Geçen ayın.
20 e, bir ayda bu halde.
Aynen.
Tamam.
Bak burada böyle devam ediyor.
Ama bir haftada gelişti.
Doldurmuş.
Tamamen.
Bitirmiş.
Bak çıkan yavrunun yerinde zaten şuradan görünüyor hemen.
O çıkar çıkmaz onlara doldurmuş. Tamamen bal koymuş.
Evet.
Arkadaşlar maşallah bütün arıcı arkadaşlarımın ben bu şekilde çıtaları çekip bu şekilde bir keyiflenmelerini isterim.
Ve şu anda burada yani bal yok deyip
Bunun için de evet.
Ya, nektar yani bu sene herkes diyor ki kurak geçti olmadı.
e,
Hani sıcaklar çok oldu.
Evet.
Ama arı bulacak, bulacak olduğum arı buluyor.
Türkiye genelinde öyle bir şey var ama bunu çekemiyorum. 3,5 kilo civarında falan bir çıtam var İsmail burada.
O biraz
bak burası da neredeyse sırlanmış.
Alana şifa olsun. Bak sırlayacak dedik. O bu sırlamaya başlamış yarım yarım böyle.
Evet çıkan yerleri zaten hemen
Böyle. Bak.
Şurada abi Çin sumağı açmış mesela şu ileride bizim. Şimdi oradan getiriyor mesela. Şu ileride.
Ya bu kudret ilahi bulur bu abi.
yani mükemmel bir şey ya.
Bu ba- e, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok.
Yeter ki
Bu bilinen en balcı arı arkadaşlar. Yani bunun altında da bu var. Şimdi bunu da bak bütün çıtalar çektik yani meğerse. Kaldıramıyorum. 3-3,5 kilo civarında.
tamamen doldurmuş bu tarafta.
Bu tarafı tamamen öyle renk renk zaman zaman almış.
Evet.
Hakikaten maşallah.
Hepsi birbirinden de farklı yani görüyoruz İsmail.
İşte arımız bütün e, videolarımızda olduğu gibi o tarafa doğru çalışır. Diyor.
Direkt.
İkisini de bunu da açayım.
Böylelikle bile önüne çıkıyor.
Bunlarda da zaten Şöyle bakalım. tamamen bitirmiştir.
Normalde biz bu arının şeyini düzenini bozduk İrfan amca.
Evet. Çok güzel.
Direkt.
Şeyde.
Evet. Ha, oraları siz anlatın.
Bir, bir buçuk hafta önce. Çünkü arı, arı şeye çektik.
Bak.
Ay maşallah.
Yavrular aşağı çektik.
Hay maşallah, hay maşallah.
Süper.
Bak yavrula burada çıkıyor. Bak çıkacak.
Çıkanın yerine de
Tamamen dolduruyor hemen. Altına ızgara koydu çünkü.
zaten senin burada ne kadar daha devam ediyor genel olarak arıcılık bilgisi olarak e,
Abi şimdi biz, bizim burada normalde Ağustos'un birinci, ikinci haftası hasat ediyorlar şeyleri balı.
hasadı o zamana kadar devam.
Aynen.
Ağustos'a kadar bunlar
Ağustos'a kadar devam.
Tamam bir 10 günlük daha
zaten hasat
Bir 10 gün 10 güne de sırlar diye düşünüyorum.
10 güne de inşallah sırlar. Sırlamasa da zaten sırlanmış sayılır bunlar.
Ya onu da alırız artık.
Hafif bir böyle bir sıfır hata bir şey kalmış. Bir de buna bakalım artık. Ben de keyif oldum. Sonuna kadar bakmaya gerek yok ama gene de böyle maşallah tamamen bitirmiş.
Eskişehir'deyiz şu anda. Maşallah çıkan
Arkadaşlar bak.
arı zaten şu bölgesinde geziyor bakın.
Burada azıcık bir yer kalmış orada. Az bir yavru var orada.
Bu tarafta tamamlanmış.
Orayı da hemen hemen kapatacak. İsmail kardeşim yani iyi ki e, seni ziyarete geldim. Bu keyfi yaşattın bize. Sen de zaten.
Vallahi İrfan amca biz de çok keyif aldık <laughs> çekerken çıtaları.
Evet.
Hani diyoruz ya mutlu arıcılığın buluşma noktası diyoruz ya İsmail.
Çıtalar çekerken yani sevinçler
Gerçekten mutluluk kattı mı senin hayatına?
Abi şimdi ben çıtaları çekiyorum mesela bembeyaz görüyorum ya.
paylaşıldıkça
Hani insan bir bir şey yapıyor, keyif alıyor.
Keyif.
keyif alıyor değil mi?
Başarmış şeyini hissediyorsun. Çünkü öteki türlü yani bir, bir sene boyunca gözüne bakıyorsun
Evet.
Daha önce başka e, eniştenle falan araya bakıyor muydunuz mesela öyle gidip de?
e, yapsın diye. Bakıyor. Mesela benim o aldığım var abi. Bir sene baktım ben ona, yazda geçirdi.
Hı hı.
Kendini kışa çıkaracak bal yapamadı mesela arı.
Değil mi? Bir sene boyunca
Bunu vereyim mi İrfan amcığım araya?
Yok ben şey yaptım. Onu onu aradan aldık.
o şuraya yapışıktı herhalde.
Şuradan aldık.
Şunlar buraya
O
Ha
yapışık mı?
buraya yedi.
şöyleydi doğru.
Hı hı.
Aynen. Şu buraya yedi.
İkisinin arasında.
Şöyleydi. Onu şuraya koyalım. Ben de herhalde itekledim.
O videolardaki gibi e, yaşadın mı İsmail? Hani orada hem böyle
Yaşadım birebir abi.
Abi birebir işte artık yani burada
o görüyoruz da zaten.
Ben çünkü İr- İrfan amca da gördüm.
maşallah.
Hatta yani birinin ismini vererek çıtayı çıkardı. Bu senin olsun diye. İlk video oydu.
He evet.
Ben onu gördüm. Mesela bunu ben sonradan verdim bir tek. Buna da getirmiş koymuş mesela bal.
Bunu da ham verdin değil mi?
Ona birkaç tane koyabiliriz yani.
Ham.
Ve içerisinde onun da bal var şu anda.
Bir de buna bakalım istersen.
Bakalım İrfan amca.
Yani bunu da komple açmaya da gerek yok. Zaten belli bu da. Ağırlığına ben bir baktım kolum acıdı arkadaşlar. Ver körüğünü. Aynı şekilde havalandırma katı var. Haydi maşallah.
Ay maşallah.
O körükler bazen öyle yapar İsmail.
Ağzı açıldı İrfan amca oradan şey yapıyor.
Ağzı açılır ha şu otlara doğru gitmesin de önemli önemli değil öbür taraf. Bunu alalım bir de buna bakalım merak ettik. Yani eş, bir akşam vakti bu da bize güzel oldu.
Yani böyle düzgün bir yerden başladın sen şimdi İsmail.
Alayım körü.
Hani bu arıcılıkta düzgün bir noktadan başlamak çok önemli.
Körüyü alayım bir. Arada nerede var? Şu boş çıtayı çekeyim şuradan.
Aynen.
Şu anda sen düzgün bir noktadan başladın. Yani düzgün bir arı cinsiyle başladığın için bundan sonra sen keyif ala ala
Evet.
Aynen.
gideceksin. Hani bundan aşağısını gördüğün zaman artık diyeceksin başka bir hani burada bir sıkıntı var ya arının cinsindendir diyeceksin. Çünkü sen bunu yaşadın, gördün.
Aynen.
Ee, Birçok arkadaş e, tamamen sırlanmış bal olmayacağını düşünüyor halen.
Aynen.
Sen ilk yılında bunu gördün.
Ya mesela ben yorumlarda izliyorum. Mesela şey yorumlar da var mesela. Yok şeker versem bende de olur.
Evet.
Öyle
Evet.
E, Olmaz abi. Ha sen zaten iki arına şeker mi vereceksin?
yani kimse
Kendin şeker.
kimse kimse şekerli bal yemek istemez yani sonuçta.
Tamamen doldurmuş.
Değil mi?
Sadece sırı kalmış. Altı boş değil arkadaşlar.
Aynen.
Dolu altı böyle. Zımba gibi dolu. Bunu da şuraya koyayım şimdilik ben.
Değil.
Abi. Enişten diyor seneye artık. Seneye diye diye değil mi?
Evet.
Senin arıları gördü mü o gelip?
Yok görmedi abi.
Bir gösterelim ona. Bak bunu bu da aynı böyle. Burada şurada yavru var çok az. O biter bitmez onu dolduracak.
Ve şurada şeyi göstermek istiyorum bak.
Tamam.
Şurada çıkan yavruların yerini doldurmaya başlamış. Yani e, o yavrular söküldüğü anda oranın da do,
Ya bal da getirecek oraya.
Evet.
ballan dolacağının işareti o da.
Aynen bu şekilde. Bütün çıtalar bu şekilde arkadaşlar. Aşağıdan kaldırdığın zaman zaten bir yani yani böyle bir şey var.
<laughs> Yük var.
Ee,
Şu çıtalar, şu iki çıta daha iyi değil işte.
Şu çıtayı mı beğendin?
şöyle e, o tarafa doğru şöyle bir
Yavaş.
Şuradan birkaç.
yandan aç aça gideyim ben arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bak.
Yani burada hani diyoruz ki iki arıyla üç arıyla ciddi manada gelen keyif yani. Belki 10 tane başka bir arın olsaydı şuradan
Ya
Ya bir de ülke genelinde ülke genelinde bal e, çok az deniliyor bir de bu sene için.
sırlı bir çıta aramayacaktım belki. Bak.
Hakikaten bir şey var yani bizde öyle bir çok az bir şey var ama bu şeyde bile kıt
evet. Yani ben hep okuyorum sağda solda.
Bak güzel.
kanat bak hepsi sırlanacak abi bunların.
Aşağıları dolu onların hepsinin.
Dolu abi. Hepsi dolu sona kadar.
Sırlayacak hep.
Yani bu şekilde bile o hasat etsek o da yeter zaten.
Aynen. Yeter. Ya bir, birkaç tane zaten tam
Yani en azından 30'ar kilo bal var burada. Bak bu yavrular çıkar çıkmaz arkadaşlar.
30 Evet. Zaten altlarından oralara da çıkanın yerine doldurduğunu görüyoruz.
Sanki hiç arı yok gibi üstte.
aynen.
Ama böyle bu.
Körüğü verdik. Biraz önceki arılar hemen aşağı gitti.
Bak böyle. Hep aynı.
Bak bu tarafa doğru sırlaya sırlaya gidiyor zaten.
Sona kadar gelmiş. Zaten bu havalandırmasını da vermiş. Çok güzel e, idare etmiş. İsmail hakikaten tebrik ederim. Bak, sa- Sıfır hata da var. Alıştı arkadaşlar.
Yani bakın hiçbir noktasında hiçbir boşluk yok
Bir boşluk yok.
Boşluk yok.
arkadaşlar ya.
Bunu yapmaz, imkansız diyorlar.
Aynen.
Ya böyle bir şeyin im- ya imkan dahilinde işte.
Yani böyle bir şeyin
İşte burada abi yani.
Bunu arıcı otorite yani arıcı e, yorumlarında böyle tartışmalarda bile böyle bir şeyin olamayacağını söylüyorlar.
Ya abi şimdi İrfan abi ku- arının kulağına fısıldayıp da böyle hatasız yap diyemeyiz yani sonuçta.
Yani
sıfır hata maşallah.
bunu e, yani bunun olamayacağını söyleniyor. Biz Bursa'da da şey yaptık. Dedemden beri arıcıyım ben böyle sıta çekmedim diyor arkadaş.
Ya maşallah işte.
Bak böyle.
Bir aşağısı çok az bir şey kalmış sanırım.
Bu tarafı da hemen az bir şey bitmiş.
Çok az kalmış maşallah. Arkadaş ben bütün arıcı arkadaşlarının bu şekilde e, hasat temenni ederim onlar için. Böyle bir o, olabilirliği var, oluyor.
Sıfır hata.
Tamamen bitirmiş arkadaşlar.
Mesela renk de farklı burada İrfan amca.
Evet.
Yani desen desen geldiği gö- şeye göre böyle hakikaten bu şekilde aralıkla akşam vakti olmasına rağmen yani böyle bir çalışma ortamı var. Tabii biz böyle çalışmayı önermiyoruz hiçbir zaman. Ee, yani zaten benim başımda da var kafa maskesi var.
En azından bir kafa maskesiyle
Yani bir şey yapabilir.
Bazen çok sıcaklarda şortla bile baktığım oluyordu yani sıkıntı sıkıntı yaş- şey yaşamadım hiç.
Şortla ya bu keyfi yani yaşanabilir yani bu. Ama e, tabii ki onun için de bir adım atmamız gerekiyor. En azından erken teslimat fırsatları bu bayramda biz normalde Mayıs gibi falan oluyor. Fakat erken böyle alınca biraz daha güzel oluyor.
teslimat.
Biraz daha farklı oluyor.
Sen bayağı bir erken e, sipariş vermiştin hatırladım.
Evet, evet ha.
Tabii.
Ben bu zamanlarda geçen sene yani almadan bir sene öncesinde falan sipariş vermiştim İrfan amcayla.
Sipariş verdin. O yüzden zaten
Evet, aynen.
Aynen.
erken teslimattan yararlanabildin.
Aynen ondan dolayı oradan şey yaptık. Sonra Mayıs'ta verdik. Onlar da olur yani o verdiklerimizde ama bunlar bir tık daha iyi olacak tabii ki.
Evet.
Arkadaşlar ben bu şekilde İsmail kardeşimin gibi
Şuradan verelim şunu da kapatalım üstünü.
herkese bu şekilde arıcılık temenni ederim. İsmail e, burada aldı geldi. İşte artık sözü ben ona bırakayım. Göz şey yaptım biraz. Söyleyecekleri olabilir.
Ya ben çok şaşırdım yani. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü ilk sene tecrübesizim de. Hani be- hiç bek ben hep sağdan soldan Annem babam da mesela aşırı hevesli abi şimdi ilk önce ilk arıca şey yapmadı ilk başta ama ben
Şey, a- annem baban ne söylüyorlar?
Bunu görünce herkes heveslenir.
Sen bu Ankara'ya gidip ara alacağım deyince falan ne dedi sana?
o hani istedi normal ben küçüklükten beri istiyorum çünkü arıcılık.
Ha, tamam. Hevesini kırmadın.
O şimdi şeyde Aydın'da babam ben çekip fotoğraflarını atıyorum hani baba böyle böyle bal var diye.
Hı hı.
O da mutlu oldu. Hani gelip şimdi be- be- beraber mesela hasta edeceğiz.
Tabii.
Hoşuna gidiyor yani insan.
İnşallah.
Çünkü çekiyorum bembeyaz güzel bir görüntü var ortada.
<laughs> Bir bal almışsın.
E, Bal almışsın.
Ya bu bir e, gerçekten de kendi balını üretmek ve güzel bir kaliteyle.
Tabii.
Şimdi birçok arkadaşın arasında e, iki parmak, üç parmak bal var, altı yavru basılı durumda.
Aynen.
E, sırlama kabiliyeti arıların zayıf durumda. Ama düzgün bir arı ırkıyla çalıştığı zaman bunun olabileceğini e, her zaman söylüyoruz.
Ya mesela ben abi internette izliyorum öğrenmek için tecrübe. Mesela Arıyı adam yönetiyor resmen. Her gün cebelleşiyor. arıyla. Yok oğula gidecek mi? Ana memesi bozayım.
Ha bir de o
Evet.
Varroası o- var.
çalışma onlar yok.
Ben mesela hiç ana memesi şimdiye kadar hiç görmedim. Oğula gitme hevesi hiç görmedim. Yani yaşamadım. Bozma, hiç
Evet.
Sen
bozmadım yani.
Evet.
buna sadece çıta verip devam ettin değil mi?
Çıta verdim devam ettim. Ben bir ilk kendi besleme yaptım. Çıtasını verdim.
O kadar.
Varroa için bir şey yaptım. Başka hiçbir şey yok.
Zaten Varova için bir şey yapmadım. Bu hasat eder etmez Varova'ya gireceğiz.
Evet. Aynen.
Biz zaten Varova'dan arındırılmış olarak vermeye gayret ediyoruz. En iyi şekilde.
Ya ben şimdiye kadar hiç üstünde varroa rastlamadım ben arının.
Tabii e, evet, evet arkadaşlar.
Tertemiz.
Peki.
Bu şekilde herkese bu şekilde İsmail e, kardeşim gibi arıcılık temenni ederiz. Çok mutlu olduk.
2024 Nisan ayında İrfan amcadan aldığımız arı. Kışa 10 çıta girdi 10 çıta çıktı. Şunu bir kenara alayım ben. Full yavru çıtalar. Erkek yavrusunu da atmış buralara.